Merhaba sevgili izleyiciler. Bu video, Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihi bir döneminde önemli bir rol oynamış olan İttihat ve Terakki Hareketi'nin kuruluşunu ele alacak. Osmanlı İmparatorluğu, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru çeşitli iç ve dış sorunlarla karşı karşıya kalmıştı. Bu zorlukların ortasında, genç subaylardan oluşan bir grup, imparatorluğun yeniden canlandırılması ve güçlendirilmesi amacıyla bir araya geldi. İşte bu grubun temellerini atan hareket, İttihat ve Terakki olarak bilinmeye başladı. bin dokuz yüz sekizde bu genç subaylar grubu, iki. Abdülhamid'in baskıcı yönetimine karşı bir darbe gerçekleştirdi. Bu darbe, iki. Meşrutiyetin ilanına ve Osmanlı toplumunda siyasi reformlara yol açtı. İttihat ve Terakki, bu süreçte siyasi bir parti olarak resmi olarak kuruldu. İttihat ve Terakki, imparatorluğun içsel sorunlarına çözümler bulmayı hedefledi. Milliyetçilik, modernleşme ve halkçılık gibi ideolojiler etrafında şekillenen hareket, imparatorluğun çeşitli toplulukları arasında birlik ve dayanışma oluşturmayı amaçladı. Hareket, Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetiminde etkili bir rol oynadı. Ancak savaş sırasında alınan bazı kararlar ve uygulamalar, İttihat ve Terakki'nin popüler destek kaybetmesine yol açtı. Savaşın ardından, hareketin liderleri suçlanarak sürgüne gönderildi. Sonuç: İttihat ve Terakki Hareketi, Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir dönemeçtir. İmparatorluğun çöküş sürecinde etkili bir rol oynamış olmasına rağmen, hareketin liderleri ve ideolojisi, sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda etkili olan Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliği altında farklı bir yöne evrilecektir.